Vatandaşlara rahat nefes alacakları yeşil alanlar kazandırmak için çalışmalarını sürdüren İzmir Buca Belediyesi de hayata geçirdiği Gönüllü Park Görevlisi projesiyle parkların daha uzun ömürlü olmasını sağlıyor.
Emek dökmüş, para dökmüş, buralar yapılmış etmiş.
Buca'nın parkları gönüllülerle korunuyor.
Memnun musunuz? İhtiyaç duyduğunuz, eksiklik hissettiğiniz bir şeyler var mı?
Buca Belediyesi'nce ilçede yer alan 245 parkın daha uzun ömürlü olmasını sağlamak hedefiyle hayata geçirilen Gönüllü Park Görevlisi projesi, vatandaşların da destekleriyle günden güne büyüyor.
Yine bu genişti.
Mahallelerinde yer alan parklarda gönüllü görevli olan vatandaşlar, mahalle sakinlerinin görüş ve önerilerini Park ve Bahçeler Müdürlüğü'ne ileterek vatandaşla belediye arasında köprü oluyor. Belediye görevlileri otomatik sulama, ışıklandırma gibi zaman ayarıyla çalışan cihazların arıza yapması, parklarda bulunan ekipmanların hasar görmesi veya yıpranması, genel temizlik ve bakım gerektiren durumlarda Park Bahçeler Müdürlüğü ile iletişime geçerek onarılmasını sağlıyor. Buca Belediye Başkanı Levent Piriştina, Park Gönüllüleri projesini anlattı.
Biz dedik ki bu parkları bizler yapıyoruz. Esas iş bundan sonra o emekçiler ayrıldıktan sonra mahallenin sahip çıkması. Tabii başta mülki amiri, muhtarı, esnafı, işçisi, emekçisi. Bir proje geldi. Dedi ki park gönüllüleri oluşturalım. Bu bir tamamen gönüllülük esasıyla o parka bizler sahip çıkacağız. Yani park bahçeleri olarak bakacağız, onaracağız ama öyle bir gönüllü de olursa sanki bakımı, onarımı, uzun ömrü bizim de maliyetlerimizi düşürür diye.
Buca Belediyesi tarafından düzenlenerek geçtiğimiz ay hizmete açılan 3150 metrekare alana sahip Ramazan Akbulut Parkı da gönüllüsüne kavuştu. Parkın eksikleri ve mahalle sakinlerinin taleplerini belediye yetkililerine ileten parkın gönüllü görevlisi Kemal Sezik, ailelere ve çocuklara parka sahip çıkma konusunda uyarılarda bulundu.
Mahallelerimize, parklarımıza sahip çıkmamız gerekiyor. Herkesi bu konuda daha hassas olmaya ve birer gönüllü park görevlisi olmaya davet ediyorum.
Gönüllü park görevlisi olmak isteyen vatandaşların Buca Belediyesi Parklar ve Bahçeler Müdürlüğü'ne başvurması gerekiyor.
Bu açısından. Hoş değil, yazık günah.